Suriye, Suriyelilerindir dedik ve Suriyeliler kendi vatanlarında yaşamalıdır. Terör saldırılarıyla bunların bir kısmı göç ettirilmiştir. Bu terör saldırılarıyla sürgüne gönderilmiş, sürülmüş, göç ettirilmiş olan bir kısmı da Türkiye'mizde bulunan bu Suriyeliler ülkelerine geri dönebilmeli ve vatanlarında yaşama hak ve özgürlüğüne kavuşabilmelidir. Türkiye'mizin karşı karşıya kalmış olduğu düzensiz göç ve yasa dışı kaçak nüfus saldırısı, demografik saldırı karşısında 13 milyonluk kaçak ve geçici nüfusa bakmak zorunda kalmışken Türkiye'miz, bunun üzerine bir de ilaveten İsrail politikalarına hizmet etmek adına 1 milyonluk Filistinli nüfusu bünyesine katamaz. Bunu kaldıramaz ve bu fazladan 1 milyonluk Filistinliyi de Türkiye'de barındıramaz. Türkiye'mize karşı yürütülen bu demografik savaşın ülkemize yığmış olduğu 13 milyonluk yasa dışı kaçak nüfusu Pakistan, Afganistan, Irak, Suriye ve Afrika ülkeleri gibi ayrılıp geldikleri kendi ülkelerine geri göndermemiz yaşamsal önemdedir ülkemiz açısından. Sığınmacılar ve kaçak nüfus sorunu değerli arkadaşlar yalnızca ekonomik, güvenlik ve demografik bir mesele değildir. Türkiye'de seyreltilmek istenen Türk nüfusunun egemenlik ve varlık yokluk meselesidir. Bu meselenin sorumlusu olan AKP hükümeti bu kaçak nüfusu azaltacağına ilaveten sayısı 1 milyonu aşan yeni Filistinli göçmen nüfusu ülkeye taşımanın peşinde ve bu yeni göç dalgasının ön hazırlığını yapmanın çabası içerisinde, bunu da Türk kamuoyunu medya eliyle, hükümet medyası eliyle hazırlamasından anlıyoruz.